Kurtuluş Savaşı Hazırlık Dönemi. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Mustafa Kemal'in Bandırma vapuru ile yapılan yolculuk sonrasında Samsun'a ulaşması olayıdır. Bu olay Kurtuluş Savaşı'nın fiili başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Samsun'da Rum çeteleri ve Türk halkı arasında meydana gelen çatışmaların sonlandırılması için Osmanlı hükümeti tarafından Mustafa Kemal Paşa görevlendirilmiş ve kendisine bu amaçla dokuzuncu Ordu Müfettişliği verilmiştir. Bunun üzerine müfettişlik görev bölgesine Bandırma vapuru ile ulaşmış ve bir hafta boyunca Mantıka Palas'ta kalmıştır. Bu süreçte meydana gelen çatışmaların sebebini araştırmış ve işgalcilere karşı bizzat Türk direniş örgütlerinin kurulmasında etkin rol oynamıştır. Mustafa Kemal bu bir haftalık süreç sonucunda Havza'ya geçmiştir. Havza'da geçirdiği on yedi gün sonunda ise şehirden ayrılarak Amasya'ya hareket etmiştir. Havza Genelgesi yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Paşa tarafından yayımlanmıştır. Milli bilinci uyandırmak amacıyla yayımlanan bir genelgedir. Bu Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı için önemli bir noktaydı. Genelgenin maddeleri şunlardır. Öncelikle İzmir'in işgali her yerde protesto edilecek. İkinci olarak haklıyken haksız duruma düşürmek için protestolar yapılırken azınlıklara zarar verilmeyecek. Üçüncü önemli maddesi ise ordular dağıtılmayacak, silahlar teslim edilmeyecek. Amasya Genelgesi yirmi bir yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla birlikte bunu imzalayıp yayımlamıştır. Ancak genelgede İsmet İnönü ve Ali Fethi Okyar'ın imzaları yoktur. Genelgenin önemi: bir. Bu bir milli mücadele programıdır. iki. Milli mücadelenin gerekçesi, amacı ve yöntem belirlenmiştir. üç. Üstü kapalı da olsa ilk defa ulusal egemenliğe dayalı bir devlet rejimine geçileceğinden bahsedilmiştir. Genelgenin maddeleri ise şunlardır. bir. Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. iki. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu hal milletimizi adeta yok olmuş göstermektedir. üç. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. dört. Milletin içinde bulunduğu bu duruma göre harekete geçmek ve haklarını yüksek sesle cihana işittirmek için her türlü tesir ve denetimden uzak milli bir heyetin varlığı zaruridir.
Diğer madde, Anadolu'nun her bakımdan emniyet yeri olan Sivas'ta bir kongre toplanacaktır. Bir diğer madde, bunun için her ilden milletin güvenini kazanmış üç temsilcinin mümkün olduğu kadar çabuk yetişmek üzere yola çıkarılması gerekmektedir. Bu temsilciler Müdafaa Hukuk, Reddi İlhak Cemiyetleri ve belediyeler tarafından seçilecektir. Bir diğer madde, her ihtimale karşı bu meselenin bir milli sır halinde tutulması ve temsilcilerin lüzum görülen yerlerde seyahatlerini kendilerini tanıtmadan yapmaları lazımdır. Ve son madde, Doğu illeri için on Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Bu tarihe kadar diğer illerin temsilcileri de Sivas'a gelebilirlerse Erzurum Kongresi'nin üyeleri Sivas Genel Kongresi'ne katılmak üzere hareket edecektir. Bu maddelerin genel bir değerlendirmesini yaparsak ilk iki madde milli mücadelenin gerekçesini ortaya koyar. Üçüncü madde milli mücadelenin yöntemini ortaya koyar. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır der. Sonraki maddeler ise bu işin nasıl gerçekleştirileceğini, nasıl bir teşkilatlanma, örgütlenmeye gidileceğinin ayrıntılarını bize verir. Yani bir milli heyetin toplanması, kongrenin toplanması, kongreye delegelerin nasıl seçileceği, örneğin bu delegelerin seçilmesi noktasında işte herkes seçime katılıp seçilme diye bir şey o günkü savaş şartları içerisinde yoktu tabii ki. Bunu kimler seçecek diyor ki Müdafaa Hukuk, Reddi İlhak Cemiyetleri ve belediyeler tarafından seçilecektir diyor. Ve bir olağanüstü hal vatan millet tehlikede olduğu için milli sır halinde tutulması lazım diyor. Doğu illeri için toplanan kongrenin toplanması ve o kongreye katılanların da Sivas Kongresi'ne katılmak üzere gelmesi şeklinde ayrıntıda veriliyor. Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal Paşa on Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü Erzurum'da Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti'nin Erzurum Şubesi'nin başına geçmişti. Bu cemiyetin kuruluşunda Kazım Karabekir Paşa'nın olağanüstü gayretleri vardır, öncülüğü vardır. Yine Mustafa Kemal Paşa'nın e, bu kongrede başkan seçilmesinde de Kazım Karabekir Paşa'nın çok önemli katkıları olmuştur. E, bu cemiyet Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti yirmi üç Temmuz günü Anadolu'nun çeşitli yerlerinden gelen temsilcilerle bir kongre toplamıştır. Anadolu'nun çeşitli yerleri derken tabii ki Doğu Anadolu'nun çeşitli yerlerini kastediyoruz. Ee, alınan kararlar şunlardır. bir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. iki. Yabancıların işgal ve müdahalesine karşı ve Osmanlı hükümetinin dağılması ihtimaline karşı millet, birlik ve beraberlik içinde direniş ve savunmaya devam edecektir. üç. Vatanın ve bağımsızlığın korunması ve teminine hükümet merkezinin gücü yetmezse, maksadın sağlanması için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümetin üyelerini Milli Kongre seçecektir. Kongre toplantı halinde değilse seçimi temsilciler heyeti yapacaktır. Dördüncü madde, Kuvayi Milliye etkili, milli iradeye hakim kılmak esastır. Beşinci madde, Hristiyan azınlığa siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak imtiyazlar verilemez. Bir sonraki madde, manda ve himaye kabul olunamaz. Bir sonraki madde, Milli Meclis'in derhal toplanması ve hükümet icraatının kontrol altına alınması için çalışılacaktır. Bu kongre toplanışı yönüyle bölgesel, alınan kararlar yönüyle ise millidir, ulusaldır. Bu kongrenin ihtilalci özelliği göze çarpmaktadır. Hükümetin dağılması ihtimaline karşı e, vesaire ifadeleri yönüyle. Tabii ki e, burada Kurtuluş Savaşı e, sürerken halifeliğin, saltanatın kaldırması vesaire e, bunlar söylenmemiştir. Çünkü e, Mustafa Kemal Paşa milli birlik, beraberlik halinde bütün güçleri Kurtuluş Savaşı'nda sarf edebilmek için bunları ön plana çıkarmamıştır. Böylece ulusal birliği sağlamıştır. Bu da meselenin bir diğer yönü. Sivas Kongresi'nin ve daha sonra İstanbul'da ilan edilen Misak-ı Milli'nin temelini bu Erzurum Kongresi kararları oluşturmuştur. Yine Erzurum Kongresi'ni toplayan Doğu Anadolu'daki müdafaa hukuk cemiyetleri Türklerin, bölgede yaşayan Müslümanların bölgeden izinsiz göçünü yasaklamışlar ve kültürel faaliyetlere de önem vermişlerdir. Yine bu kongreyle azınlıklara imtiyazlar verilemeyeceği açıkça belirtilmiştir. Manda ve himayenin kabul olunamayacağı da açıkça belirtilmiştir. Bu açıdan da önemlidir. General Harbord raporu. Bu rapor Ermenilerle ilgili milli mücadele döneminde A B D tarafından incelemeler sonucu hazırlatılmış bir rapordur. Bizim hatırlamamız için, sınavlarda sorular yapmamız için General Harbord'u Ermenilerle ilgili olarak kodlamamız iyi olur. General Harbord, Ermeniler A B D şeklinde bir kodlama yaparsak sonrasında hatırlayabiliriz. Zaten niçin kodluyoruz veya bunları e, niçin veriyoruz? Milli mücadele döneminde bu raporlar milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan raporlardır. Şimdi ayrıntısına bakalım.
General Harbord Ermenilerle ilgili araştırma yapması için A B D Başkanı Wilson tarafından Doğu Anadolu'ya gönderilmiştir. General Harbord Doğu Anadolu'da incelemeler yapmış. Bu incelemelerden sonra hazırladığı raporda şunlara yer vermiştir. bir. Ermenilerle ilgili ortaya atılan katledildikleri şeklindeki iddia kesinlikle doğru değildir. iki. Anadolu kaynakları yönüyle A B D'nin ihtiyaçlarını karşılayabilecek zenginlikte değildir. üç. Anadolu'da mücadele verenler yaptıkları iş konusunda kesin kararlıdırlar. Amasya Genelgesi'nde toplanması istenilen Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda yurdun her yerinden gelen çeşitli delegelerin katılımıyla toplanmıştır. Buna karşı İtilaf Devletleri Sivas'ı işgal etme tehdidinde bulunmuşlar. Hatta Elazığ Valisi Ali Galip Bey kongreye basma girişiminde bulunmuş, ancak bu girişimler ve tehditler sonuç vermemiştir. Kongrede Mustafa Kemal'in başkanlığı, manda fikri ve Erzurum Kongresi kararları tartışılmış ve bu konuda aşağıdaki şekilde kararlar alınmış. Mustafa Kemal Paşa bu kongrede de başkan seçilmiştir. Ayrıntılı olarak bakar isek kongrede alınan kararlara Erzurum Kongresi kararları kabul edilmiş, bazı konularda ise değişiklik yapılmıştır. Örneğin temsil heyeti Doğu Anadolu'yu temsil eder cümlesi bu kongrede temsil heyeti bütün vatanı temsil eder şeklinde değiştirilmiştir. Yine bu kongredeki en önemli kararlardan biri yurttaki bütün direniş cemiyetlerinin, direniş örgütlerinin tek çatı altında birleştirilmesidir. Bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Bu kongrede manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Önce bu nerede reddedilmişti? Önce Erzurum Kongresi'nde reddedilmişti. Bu kongrede de yurt çapında bunların reddi kararı alınmıştır. Yine basın yayın alanında faaliyet için bu kongrede İrade-i Milli adıyla bir gazete çıkarılması kararı alınmış ve uygulanmıştır. Milli iradenin yansıtılması için Mebusan Meclisi'nin açılmasına açılması için yapılacak çalışmalara hız verilmesi kararı alınmıştır. Bunun yanında yurdu bölmeye çalışan, Ermeni ve Rum devleti kurmaya çalışan cemiyetlerin çalışmalarına da izin verilemeyeceği kesin bir dille ifade edilmiştir. Bu kongrenin Sonuçları ise, ayrıntılı sonuçları ise şu şekildedir. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'un kongreyi engelleme, kongreyi basma girişimleri karşısında karşı hamle yapmış ve İstanbul ile haberleşmeme emrini vermiştir. Yine Padişah'tan Mebusan Meclisi'nin bir önce toplanmasını ve Damat Ferit'in istifa etmesini istemiştir. Çünkü kongreyi dağıtmaya çalışan Damat Ferit Paşa, Damat Ferit hükümetiydi. Bu durumda Anadolu'daki gelişmeleri önleyemeyen Damat Ferit Paşa istifa etmiş ve yerine milli mücadeleye daha e, ılımlı bakan Ali Rıza Paşa kabinesi kurulmuştur. Zaten hükümet odur ki emrini geçirir, haberleşir, her yerden haber alır ve her yere haber gönderir, emir verir. Bu haberleşme emri verildikten sonra İstanbul'la haberleşme kesildi. Dolayısıyla İstanbul'daki hükümetin bir anlamı kalmıyordu. Bu durum karşısında Damat Ferit Paşa istifa etti. Yerine Ali Rıza Paşa kabinesi kuruldu. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı Damat Ferit'in istifasıdır. Vatansever bir kişi olan Ali Rıza Paşa'nın onun yerine seçilmesi milli mücadelenin önemli bir başarısıdır. Yine vatansever bir kişi olan Ali Rıza Paşa milli mücadele yanlarıyla iyi geçinmeye çalışmış, gönderdiği temsilcilerle Amasya görüşmelerini yapmıştır. Bu da biraz sonra göreceğimiz üzere milli mücadelenin siyasi bir başarısıdır. Siyasi olarak tanınması sonucunu doğurmuştur. Milli mücadele dönemindeki diğer kongreler. Afyon Kongresi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Kongreye Mustafa Kemal Paşa başta olmak üzere Konya, Uşak ve Nazilli Müdafaa Hukuk Derneği temsilcileri katılmıştır. Afyon Kongresi sonrasında daha önceki kongrelerde söz edilen otonomi tezi reddedilmiş ve T B M M egemenliği kabul edilmiştir. Afyon Kongresi Batı Anadolu Kongreler Sistemi'nin sonuncusudur. Kars İslam Şurası otuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz. dokuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Ahıska Hükümeti Muvakkatası, üç Kasım'da Aras Türk Hükümeti, beş Kasım Kars İslam Şurası kurulmuştur. on beş Kasım'da birinci Kars Kongresi düzenlenmiş ve sekiz kişilik muvakkat heyeti seçilmiş. otuz Kasım'da ikinci Kars Kongresi, Kars İslam Şurası Büyük Kongresi düzenlenmiş ve Milli Şura Hükümeti kurulmuştur. Aras ve Ahıska'daki hükümetler birer şube ayrılarak Milli Şura Hükümeti'ne katılmıştır. Ardahan Kongresi. Başkanlığını üçüncü Tümen Komutanı Halit Bey yapmıştır. Kongrede şu önemli kararlar alınmıştır. Mondros'ta dikte edilen kararlara uyulmamalıdır.
Eldeki silahlar teslim edilmeyecektir. Hatta yeni bir mücadele için her çare denilerek yeniden silahlanmaya gidilecektir. Pozantı Kongresi Çukurova ileri gelenleri tarafından toplanmıştır. Kongrede Mustafa Kemal birinci. Pozantı Kongresi'nde bir, toplan, bir konuşma yapmıştır. Nazilli Kongresi. Celal Bayar, Galip Hoca lakabıyla bu kongreye başkanlık yapmıştır. Bu kongrede Kuvayi Milliye'nin kendi aralarında yaşadıkları sorunlar çözüme kavuşturulmaya çalışılmıştır. Balıkesir ve Alaşehir Kongreleri yirmi altı otuz bir Temmuz on altı yirmi beş Ağustos. Batı Anadolu'da Yunanlara karşı elde edilen bazı başarılar birliklerimizin desteklenmesi düşüncesini doğurmuştur. Bu amaçla Edirne, Balıkesir, Alaşehir ve Nazilli'de kongreler toplanmıştır. Balıkesir Kongresi'nde alınan kararlar. Yunanlara karşı mücadele devam ettiği sürece seferberlik vardır. İdareyi tek elden sağlamak için merkez heyeti kurulacaktır. Sancaklarda ve kazalarda levazım birlikler oluşturulacaktır. Ayvalık kıyılarından başlayan Soma, Akhisar, Salihli, Nazilli kasabalarından geçen bir hat üzerinde Batı cephesi oluşturulmuştur. Kurtuluş Savaşı'nın ilk cephesi bu Batı cephesi Balıkesir Kongresi'nde alınan kararla oluşturulan bu Batı cephesidir. Hangi hatlardan geçiyormuş? Ayvalık kıyılarından başlayan Soma, Akhisar, Salihli, Nazilli kasabalarından geçiyor. Kongrenin önemi. Bu Erzurum Kongresi kararlarına haber toplanmıştır. Bölgeseldir. Alaşehir Kongresi'nde Balıkesir Kongresi kararları onaylanmıştır. Amasya görüşmeleri. İstanbul'da Sadrazam olan Ali Rıza Paşa, Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı temsil heyetiyle görüşmesi için Amasya'ya göndermişti. Temsil heyetiyle üç gün süren görüşmeler sonunda Salih Paşa ileri sürülen konuları şahsen kabul etmiş, İstanbul hükümetine de kabul ettirmeye çalışacağını belirtmiştir. Görüşme konuları şunlardır. bir. Vatanın bütünlüğü, işgallere izin verilmemesi gerektiği. iki. Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında güvenli bir bölgede toplanması. üç. Temsil heyetinin haberi olmadan düşmanla barış görüşmelerine gidilmemesi. dört. Azınlıklara dengeyi bozucu imtiyazlar verilmemesi. İstanbul hükümeti meclisin toplanması dışındaki konulara sıcak bakmamıştır. Bu e, Amasya görüşmelerinin siyasi açıdan önemi şudur ki temsil heyeti bu görüşmeye ilk kez İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınmış olmaktadır. Temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi. Mustafa Kemal, meclisin İstanbul'da toplanmasını engelleyemeyeceğini anlayınca meclis çalışmalarını yakından takip edebilmek amacıyla Ankara'ya gitmeyi uygun bulmuştur. Çünkü ulaşım imkanları vardı, telgraf imkanı vardı. İstanbul'dan anında haberdar olabilmek ve İstanbul'a e, Anında bilgi, direktif gönderebilmek Ankara'dan mümkün olabilecekti. Bunları maddelersek şu şekilde: heyetin Ankara'ya gelme nedenleri. bir. Ulaşım ve haberleşme yönünden elverişli olması, az önce bahsettiğim telgrafın bulunması. iki. Coğrafi konumunun uygunluğu. üç. Batı cephesine yakınlığı. dört. Güvenli bir bölge olması. beş. İstanbul'daki meclis çalışmalarının daha yakından takip edilebilmesi. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin toplanması ve Misak-ı Milli'nin kabulü. Seçimler hiçbir müdahale olmadan yapılmış ve bu seçimleri genellikle müdafaa hukuk taraftarları kazanmıştır. Mustafa Kemal seçilen milletvekili arkadaşlarına bazı önemli isteklerde bulunmuştur. Bunlar birincisi kendisinin meclis başkanı seçilmesi ki böylece meclis başkanı sıfatıyla şayet meclis dağıtılırsa yeni bir meclis toplayabilecekti. İkincisi Müdafaa Hukuk adlı bir grup oluşturmaları. Üçüncüsü Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesi. Ancak İstanbul'a giden mebuslar yani milletvekilleri fikirlerini değiştirmişler. Mustafa Kemal'i başkan seçmemişlerdir. Felah Vatan adlı bir grup oluşturulmuş. Bu grup çok önemli kararlar olan milli mücadelenin esasını, hedefini belirleyen Misak-ı Milli kararlarını kabul ve ilan etmiştir. Misak-ı Milli'nin kabulü yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi günü oturumunda Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ülkenin bağımsızlığını ve ulusal sınırlarını belirlemek amacıyla kabul edilen kararlar, esaslar şunlardır. bir. Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada işgal edilmemiş bölgeler kesin Türk yurdudur, parçalanamaz. iki. Kars, Ardahan ve Batum'da yani o günkü deyimle Elviye-i Selase'de gerekirse referanduma gidilecektir. üç. Araplar kendi geleceklerini kendileri belirleyecektir. Arapların çoğunlukla yaşadığı yerlerde referandum yapılacaktır. dört. Batı Trakya'nın geleceği referandum ile belirlenecektir. beş. İstanbul, Marmara ve Halifenin güvenliği sağlandığı takdirde boğazlar trafiğe açılacaktır. altı. Azınlıklara diğer ülkelerdeki Türk azınlığa tanınan haklar tanınacaktır. yedi. Siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen sınırlamalar kabul edilemez. Yani kapitülasyonlar kabul edilemez.